Milyonlarca emeklinin maaş zammı beklentisi son günlerdeki açıklamalarla yine gündemin en tepesinde. Bu hafta sizin için gelişmeleri incelerken beni ilk çarpan şey ilginç bir ikilem oldu.
Nasıl bir ikilem?
Şöyle, hükümet bir yandan emeklilere on yıllar sonrasını işaret eden devasa enerji kaynaklarını bir vaat olarak sunuyor.
Evet, o konu var.
Diğer yandansa bugünün çok somut bir sorununa bir tepsi simitle sembolik bir yanıt veriyor. Yani bir tarafta geleceğe dair devasa bir vizyon, diğer tarafta bugüne dair çok ama çok tartışılan bir jest.
Aslında bu ikilem her şeyi özetliyor. Siyasetin beklenti yönetimi sanatı dediğimiz şey tam da bu.
Kesinlikle.
Geleceğe umut pompalamak ile bugünün somut, can yakan gerçeklerini ele almak arasındaki o ince denge. Ve anlaşılan o ki bu denge şu sıralar biraz kaybolmuş gibi.
O zaman hemen o büyük vaatle başlayalım, işin gelecek vizyonu kısmıyla. İktidar kanadından gelen bir açıklamada emekli zamları için artık yeni bir kaynak olduğu söyleniyor. Gabar'daki petrol ve Karadeniz'deki doğalgaz.
Evet, bu yeni bir söylem değil aslında ama ilk defa bu kadar doğrudan emekli maaşlarıyla ilişkilendirildiğini görüyoruz.
Rakamlar da veriliyor üstelik.
Tabii rakamlar da var. Günde 80 bin varil petrol üretimi hedefi ve 710 milyar metreküplük dev bir doğalgaz rezervinden bahsediliyor. Bunlar kağıt üzerinde Türkiye ekonomisi için oyun değiştirici potansiyele sahip rakamlar, ona şüphe yok.
Mantık da şu şekilde kuruluyor, değil mi? Biz bu enerji kaynakları sayesinde ithalata milyarlarca dolar ödemekten kurtulacağız. Bütçede kalan bu parayı da başta emekliler olmak üzere toplumun refahı için kullanacağız.
Aynen öyle.
Kulağa çok basit ve çok mantıklı geliyor ama burada bir çelişki yok mu? Eğer elinizde bu kadar büyük bir müjde varsa bunu neden bu kadar belirsiz bir şekilde sunarsınız ki? İnsanlar doğal olarak soruyor, madem petrol var, benim maaşım neden şimdi artmıyor? Bu siyasi olarak geri tepme riski olan bir strateji değil mi?
İşte bu harika bir soru ve meselenin tam kalbine iniyor. Bu aslında siyasi iletişimde çok riskli bir hamle.
Neden riskli?
Çünkü Gabar petrolü gibi uzun vadeli, getirisinin ne zaman ve ne kadar olacağı tam netleşmemiş bir varlığı, milyonlarca insanın bugünkü mutfak masrafı, kira derdi gibi son derece acil bir sorununa çözüm olarak sunuyorsunuz.
Arada devasa bir zamanlama farkı var.
Hem zamanlama hem ölçek farkı var. Bu beklentiyi yönetmekten çok sanki elimizdeki en büyük kart bu, şimdilik bununla idare edin demek gibi bir anlama gelebiliyor.
Bir de şu rakamlar meselesi var. Günde 80 bin varil petrol.
Bu rakam kulağa çok büyük geliyor ama Türkiye'nin genel tüketimi içinde ne ifade ediyor? Yani bütçeye gerçekten de tüm emeklileri rahatlatacak bir kaynak olabilecek kadar büyük mü?
Bu konuya rakamlarla bakmak çok önemli. Şimdi, Türkiye'nin günlük petrol tüketimi yaklaşık 1 milyon varil civarında.
1 milyon.
Evet. Yani Gabar'daki üretim hedeflenen en üst seviyeye ulaştığında bile günlük ihtiyacımızın kabaca %8'ini karşılayacak.
%8.
Bu, enerji bağımlılığını azaltmak için dev bir adım, kesinlikle küçümsenemez. Ama tek başına milyonlarca emeklinin maaşını bir anda ikiye katlayacak sihirli bir kaynak değil. Asıl faydası ithalata gidecek dövizin milyarlarca dolarının ülke içinde kalması. Fakat bu paranın bütçeye yansıması, oradan sosyal politikalara aktarılması aylar hatta yıllar alabilecek bir süreç.
Bir süreç gerektiriyor. Yani bugünün sorununa belki yıllar sonra gelecek bir çözüm öneriliyor. Son dönemdeki açıklamalar da bu tür müjdelerin geçmişte de yapıldığını ama somut sonuçların beklentiyi karşılamakta zorlandığını gösteriyor. Bu durum bir müjde yorgunluğu yaratıyor olabilir mi artık?
Kesinlikle yaratıyor. Geçmişteki benzer vaatler beklentiyi anlık olarak yükseltip somut karşılığı hemen gelmeyince bir hayal kırıklığına hatta güvensizliğe dönüşebiliyor.
Hı hı.
İktidarın bu konuyu sürekli gündemde tutma zorunluluğunun altında yatan temel neden, emeklilerin taleplerinin ve seslerinin artık görmezden gelinemeyecek bir siyasi güce ulaşması. Artık emeklileri de düşünüyoruz demek yetmiyor.
Somut bir şey görmek istiyorlar.
Aynen, emekliler için somut olarak ne yapıyoruz sorusuna bir cevap vermek zorundalar. Bu kaynak gösterme hamlesi de bu zorunluluğun bir ürünü. Ama acil ilaca ihtiyacı olan birine bahçeye ektiğimiz şifalı bitki seneye meyve verecek demek gibi bir şey bu.
Geleceğe dair bu büyük, soyut vaatlerle bugünün somut gerçekliği arasındaki makastan bahsettik. Aslında bu makası en iyi gösteren olaylardan biri de geçtiğimiz günlerde yaşandı.
Evet.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın o çok konuşulan simit fotoğrafından bahsediyorum. Olayın kendisi basit gibi görünse de yarattığı sembolik anlam çok derindi.
Hem de nasıl? Bakan Ordu'da emeklilerle bir araya geliyor, tepsilerle simit getiriliyor ve dağıtılıyor. Her şey normal. Ama kameralara yansıyan ve her şeyi değiştiren o küçük detay var.
O küçük detay.
Simitler bütün olarak değil, ikiye hatta üçe bölünerek veriliyor. İşte o an basit bir ikram olayı devasa bir siyasi iletişim krizine dönüşüyor.
Ama burada şunu da sormak lazım. Belki de biz fazla anlam yüklüyoruzdur. Yani bakan orada sadece elindekini mümkün olduğunca çok kişiyle paylaşmak, bir dayanışma göstermek istemiş olamaz mı? Her hareketin altında bu kadar derin bir strateji aramak doğru mu?
Bu çok meşru bir soru ve iletişim analizinde her zaman kendimize sormamız gereken bir şey. Evet, niyet samimi bir paylaşım olabilir.
Azımızı çoğumuza pay edelim gibi bir mesaj verilmek istenmiş olabilir. Ancak siyasi iletişimde niyetinizden çok toplumun ne algıladığı önemlidir.
Ancak
Ve bu algıyı belirleyen şey de içinde bulunduğumuz bağlamdır.
Bağlamdan kastınız ne tam olarak?
Kastım şu, Türkiye'de yıllardır simit çay hesabı diye bir gerçek var. Bu hesap en temel geçim maliyetinin bir sembolü haline gelmiş durumda.
Evet, en ucuz karın doyurma yöntemi.
Aynen öyle. Emeklilerin bir simit bir çay parasına saatlerce çalıştığı konuşulurken, siz o sembolün ta kendisini alıp bir de bölerek dağıttığınızda bu kaçınılmaz olarak farklı okunur. Bir kesim bunu samimi bir paylaşım olarak görse de sosyal medyada daha gür çıkan ses bunu emekliye bir bütün simit böyle çok görülüyor şeklinde, hatta bir küçümseme gibi algıladı.
Bir lütuf gibi.
İşte bu planlanmış bir jestten çok o anın bağlamını okuyamamanın getirdiği ciddi bir iletişim kazasıdır.
Niyet değil, algı önemli diyorsunuz. Bu aslında sadece bu simit olayı için geçerli değil. Son dönemde iktidar kanadından gelen başka açıklamalar da var. Sanki genel bir iletişim dilinde sorun var gibi duruyor.
Evet, bir bütün olarak bakıldığında bu daha net görülüyor. Farklı aktörlerden, farklı zamanlarda gelen ama benzer bir olumsuz etki yaratan birbiriyle tutarsız açıklamalar silsilesi var.
Mesela,
Bu dağınık görüntü merkezi bir strateji olmadığını, daha çok anlık ve bireysel tepkiler verildiğini düşündürüyor.
örneğin bir milletvekilinin meclis kürsüsünden söylediği o söz var. Emekliler maaşlarını alabildiklerine şükretsinler. Bu çok büyük tepki çekmişti.
Evet, o vardı.
Ardından başka bir yetkilinin zam talebinde bulunan emeklileri tepiniyorlar diye nitelemesi var ve daha yakın zamanda bir grup başkan vekilinin emeklileri garip gureba olarak tanımlaması. Bu ifadeler bir araya gelince nasıl bir tablo çıkıyor ortaya?
Ortaya çıkan tablo şu: emekliler arasında anlaşılmadıkları, sorunlarının hafife alındığı ve hatta küçümsendiği hissiyatı giderek güçleniyor. Halk arasında kaş yapayım derken göz çıkarma denen durum tam olarak bu.
Her bir açıklama yarayı daha da derinleştiriyor yani.
Aynen öyle. Mevcut yarayı daha da derinleştiriyor ve güveni zedeliyor. Çünkü garip gureba dediğinizde yardıma muhtaç aciz bir kitle imajı çiziyorsunuz. Oysa emekliler yıllarca çalışıp prim ödemiş, hak ettiklerini talep eden onurlu insanlar. Bu dil farkı siyasetin gerçekliği ile sokağın gerçekliği arasındaki kopukluğu gözler önüne seriyor.
Peki tüm bu iletişim krizinin ortasında alternatif bir yaklaşım ne olabilirdi? Bu kadar olumsuz algı yaratmak yerine daha yapıcı bir dil kullanılamaz mıydı?
Kesinlikle kullanılabilirdi. Düşünsenize, tüm bu belirsiz vaatler veya talihsiz ifadeler yerine çok daha net, dürüst ve empati kuran bir iletişim stratejisi izlenseydi ne olurdu?
Nasıl bir strateji mesela?
Örneğin, hükümetten yetkili biri çıkıp, Ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Sizin yaşadığınız sıkıntıların, enflasyonun alım gücünüzü nasıl erittiğinin farkındayız. Şu anki bütçe imkanlarımız maalesef kısıtlı. Ama söz veriyoruz, imkanlar oluştuğu ilk anda önceliğiniz siz olacaksınız gibi bir açıklama yapsaydı,
Bu daha dürüst bir yaklaşım olurdu sanırım.
çok daha dürüst ve muhtemelen çok daha etkili olurdu. Çünkü bu dil, durumu olduğu gibi kabul eden, vatandaşı aptal yerine koymayan bir dil. Güveni yeniden tesis etme yolunda atılmış küçük ama önemli bir adım olabilirdi. Çünkü insanlar belirsizlikten yoruluyor. Netlik, olumsuz bile olsa belirsizlikten her zaman daha iyidir.
Anladığım kadarıyla emeklilerin beklentisi de artık bu yönde. Yani geleceğe dair büyük vaatlerden çok bugüne dair net adımlar istiyorlar. Gündemde de iki talep sürekli öne çıkıyor. Seyyanen zam ve intibak yasası.
Evet, bu iki kavram çok önemli.
Bu terimleri sıkça duyuyoruz. Dinleyicimiz için kısaca açalım mı? Seyyanen zam dediğimizde tam olarak neden bahsediyoruz?
Elbette. Seyyanen zam, en basit anlatımıyla maaşa yüzdelik bir artış yapmak yerine her emekliye eşit miktarda sabit bir para eklenmesi demek. Mesela tüm emeklilere %10 zam değil de...
Tüm emeklilere seyyanen 5.000 lira zam gibi.
Aynen öyle. Bunun önemli avantajı, düşük maaş alan emekliler için oransal olarak çok daha büyük bir iyileştirme sağlaması. Yani maaşlar arasındaki makası kapatmaya yönelik bir adalet arayışı aslında.
Peki ya intibak yasası? Bu daha teknik bir konu gibi duruyor.
İntibak yasası daha teknik ama en az seyyanen zam kadar hayati bir talep. Farklı zamanlarda farklı sistemlere göre emekli olan ama benzer çalışma süreleri ve prim ödemeleri olan insanlar arasında oluşan maaş adaletsizliğini gidermeyi amaçlayan bir düzenleme.
Yani neden o benden fazla alıyor sorusunun cevabı.
Tam olarak bu. Emeklilerin aynı işi yaptık, aynı primi ödedik, neden komşum benden 3000 lira fazla alıyor sorusunun cevabı bu yasada gizli. Yıllardır beklenen bu düzenleme sistemdeki eşitsizlikleri gidermeyi hedefliyor. Dolayısıyla bu iki talep, emeklilerin sadece daha fazla para değil, aynı zamanda adalet de istediğini gösteriyor.
O halde toparlayalım. Bugün sizinle emekli maaşları gündeminin iki farklı yüzünü ele aldık. Bir tarafta zamlar için kaynak olarak gösterilen, geleceğe dair büyük umutlar bağlanan enerji gelirleri vaadi var. Ancak bu vaadin ne zaman ve nasıl gerçekleşeceğine dair net bir takvim yok.
Diğer tarafta ise bugünün gerçekliği var. Kamuoyunda derin tartışmalar yaratan, iyi niyetli bile olsa yanlış algılanan sembolik jestler ve emeklilerin sorunlarını küçümsediği hissi yaratan talihsiz açıklamalar.
Ve tüm bunların tam ortasındaysa artık soyut vaatler değil, seyyanen zam ve intibak yasası gibi somut, bugünün sorununu çözecek adımlar bekleyen milyonlarca insanın giderek yükselen sesi duruyor.
Bu tablo, siyaset ile toplum arasındaki beklenti yönetiminin ve iletişim dilinin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha gösteriyor. Geleceğe dair umut vermek önemli şüphesiz ama bugünün can yakan gerçeklerini göz ardı eden, vatandaşa anlamadığını hissettiren bir iletişim, güveni arttırmak yerine daha da zedeleyebiliyor.
Ve bu noktada size de şunu sormak kalıyor geriye. Geleceğe yönelik bu büyük, ulusal kaynak vaatleri, günümüzün geçim sıkıntısıyla her gün, her saat mücadele eden milyonlarca emekli için ne kadar gerçekçi bir çözüm sunuyor? Bu sorunun yanıtı şüphesiz önümüzdeki dönemin en kritik gündem maddelerinden biri olmaya devam edecek.